Beddua meselesi. Beddua tutar dedik. Zulme uğramış. Bir şey olmuş. Allah bunlardan şeyini al. Peki hak etmediği bir insana beddua ederse bir insan. Birisi. Hak etmediği. Ne bileyim yani. En uç şeyleri veriyorum diyor ya. İşte şu namaz kılanlar var ya, Allah bunların belasını versin şu falan diyorsun ya mesela. Evet, sürpriz bir açıklama yapıyorum size. Bu beddua da hemen tutar. Hemen. Ama nasıl tutar biliyor musun? O beddua ettiği kişi hakkın rızasına uygun olduğu için o bedduayı edene misli ise kendisine geçer. Misliyle kendisine geçer. Efendimiz'e beddua ediyorlardı. Hiçbiri çarpılmazken hususi onlar yapanlar ayrıca gidiyorlardı. Ağzını kötülüğe alıştırma. Bak Hazreti İsa Aleyhisselam, yani bakmayın şimdi ona mensup olduğu halde kütür kütür yiyenler vardır da bu saatte onun ismini anmak istemiyorum. Yani yemesi haram olan işte şey, başka yerlerde yetişen hayvan diyelim. Anladınız siz onu. Ha bu arada bak kardeşim, Allah'ını seversen. Ben de senin hayatına hayata karıştığım yok. Ama yarın bir gün ya niye çocuklar böyle oluyor? Ya evimizde niye böyle oluyor denildiğinde böyle küçük küçük gördüğün şeyler aslında senin büyük kayıplarına sebebiyet verebilir. Mesela bugün pedagoglar bile çocuğun seyrettiği filme göre aman dikkat edin diyor, bu çizgiler vahşi. Çocuğu şey yapar, bozar. Çocuğunuzu şöyle oyuncaklar almayın diyor mesela. Aa şey için öyle mi? Hemen duydun mu Mehmet? Almayalım eve. Ya, atlıyorsun ya. Bak ben de sana bir şey söylüyorum. Dinen haram olan şeylerin canlandırıldığı, benzetildiği oyuncakları vesaireyi falan alma. Kumbarası varmış, bilmem nesi varmış, o, o hayvanın şeklindeymiş. Ne münasebet? Niye alıyorsun? Böyle bir şey olabilir mi yani? Buna dikkat edin, bu evinizin bereketini kaçırır. Sonra farkında olmadan siz çocuğunuza, yani böyle etrafımızda bu yenmiyor etmiyor ama e, neticede bunu batıda kütür kütür yiyorlar. Yarın bir gün belki oğlum tahsile de Avrupa'ya gidersin, sıkıntı olmasın, ye yavrum demek gibi bir şeydir bu. Dikkat, ne lüzum var? Yapmayı vereceksin. Seneler evvel benim bir akrabamda bir yüz şekli böyle bir mimik belirdi. Hatta annesi falan danıştı. Küçükken de bana hoca hoca gibi şey yapıyor, soruyorlardı. Böyle böyle bir yüzünü eğerek bir tuhaf duruyor.
Korkuyoruz dedim, çocuk çarpıldı mı etti mi falan. Yok dedim, çarpılma malpılma. Niye olsun? Allah Allah. Evinizde bilmem nenizde dua eksik olmuyor, namaz eksik olmuyor. Yani niye olsun böyle bir şey? Ama dedik bu, bu bir arkadaşı var mı? Yok dediler, tam tersine çıkmıyoruz. Zaruretten evde bazı şeyler var. Belki dört aydır kimseye gitmiyoruz. Bak inanır mısınız? Şu oyuncaklarına bir bakayım bunun dedim. Çıkarttılar. Sepetten çıkartıyoruz. Silkele dedim sepeti. Silkeledik. Bakarken oyuncaklara en dipte bir kağıt bulduk. Bir poster. O şekilde gülen bir çocuk var böyle yüzüne eğerek. He hocam biliyorum bunu bilimsel olarak da ayna nöron diyorlar. E ayna nöron, mayna nöron. Dikkat edeceksin kullandığı objeye bile. Bu mühim. Tamam mı güzel kardeşlerim? Dua ile başladık. Duada ısrar etmeyi Allah Teala sever dedik. Böyle biraz da elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah deyince bizim cumaya giden beyler, hoca herhalde hutbeye çıktı falan diyecekler. Oraya gelirken şunu yapalım. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Sahur vaktinde sizlerleyiz. Evet, hutbe vermiyoruz ama Efendimizin bir hutbesi var. Bu meşhur kitaplarımızda yazılı. Yani şey gibi değil, böyle algı operasyonları falan gibi değil. Piyasada bir şey var, ona göre hemen bir metin düz, öyle yok. Hepsi bu anlattığımız kadim metinlerde mevcut. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bazı hadisi şerifleri vardır. Yüzlercedir bunlar. Yüzlerce insan şahit olmuştur. Bazı hadis-i şerifleri vardır. Yüzlerce insan şahit olmuştur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hutbeye, hani hutbe vermek için minbere çıkıyorlar. Böyle basamak basamak. Arkamda görüyorsunuz ya şurada. Heh. Basamak basamak. Fakat hatta böyle birazcık böyle çok aşırı teknik detay olacak ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin cemaate sırtını dönerek değil de cemaate yüzünü dönerek çıktıkları da rivayeti var. Hatta bunu delilleriyle ispat edenler de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu şekilde çıktığıyla alakalı da bir rivayet var. Şöyle bir şey olmuş. Daha evvel Efendimiz'i iyi dinleyin. Bakın üslubumuz şu. Size ben biraz mutfağa gezdireyim arka planı. Bugünkü konumuz diye başladığımızda sen otomatik olarak biliyorsun ya her şeyi. Biliyoruz ya. Toplumca her şeyi bilen bir toplumuz ya biz. Ha şey anlatacak. Tamam kapat sonra. O yüzden biz başlık koymuyoruz. Tamam.
Takip ederseniz bir konu anlatılırken on konunun on yirmi ayetin işlendiğini fark edersiniz. Buna biz çalışıyoruz. Her ne kadar spontane gibi görünse de bunun arka planında sizlere iyi şeyler anlatmak ve düzgün ulaştırmak için bir gayret var. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz ha yazdı bak. Al işte ispatı. Ben anlattım mı? Bak hepsini yazdı. Amin amin demiş. Şimdi siz öğrendiniz konuyu. Demek ki çalışıyoruz biz dersimize. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz basamakları çıkarken hamdele salvele yapmadan önce aa ne dedik? Salvele mi? Hocam bir dakika bir dakika bir dakika dur şimdi konuyu anlatma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mi salatü selam okuyordu? Aa bak aklına geldi mi Metin senin? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyorsun Efendimiz'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salatü selam okuyor mu? Okuyor. Nasıl? Kendine mi? Püf noktası var. Bununla öyle kilitleri açarsın ki. Soruyorum sana. Çok sevdiğim bir zat, her şeyini sevdiğim bir zatın sözlerini, her şeyini, hayatını, bilmem nesini öğrenmeye çalışır mısın? Öğrenirsin. Taklit etmeye çalışır mısın? Çalışırsın. Bir de bunun daha özelinde bir şey var. Onun sözlerini birebir aynı ifadelerle aynı şekilde kullanmaya da gayret eder misin? Edersin. O yüzden ana dil diye bir şey var. Sevdiğin için anneni, onun dilini de seversin. Tabirler oradan da geçer sana. Doğru mu? Doğru. Şimdi püf noktası şu. Efendimiz salatü selam ediyor. Sebebi? Çünkü Allah Efendimiz'e salat ve dua ediyor. Melekler Efendimiz'e salatü selam okuyor. Allah'ı en çok seven kim? Efendimiz Hazreti Muhammed. Onun sevgisine Allah kefil. Hiçbirimizinkinin böyle bir şeyi yok, garantisi yok. Allah Resulü o yegane sevdiği Allah'ın zikriyle, virdiyle kendi virdi birleşik oluyor. Madem ki meleklere salatü selam ettiriyor, madem ki Allah Resulüne Allah dua ediyor, Allah hatırı için o da salat ediyor. Efendimiz namazda da salatü selam okumuştur. Çok acayiptir bu. Dikkatli bakın. Çıkarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amin.
Bir adım daha atıyorlar. Amin. Bir adım daha atıyorlar. Bekliyorlar. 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 Amin. İki amin peş peşe. Bir amin beklemekte. Bak şimdi konu geldiğinde arada anlattığımız şeylerin de nasıl birbiriyle bütünleştiğini göreceksiniz. Hikaye anlatmıyoruz. Dinleyin. Burada kalsın reji, yazma. Bitirdikten sonra yaz. Arkadaşlar da bizde kalmış olsunlar. Hutbeden sonra, namazdan sonra, cumadan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ashabı soruyor. Ya Resulallah, daha evvel hiç böyle siz amin amin diyerek çıkmazdınız. Bize de lütfetseniz öğrensek. Efendimiz buyuruyor ki lütfen dinleyin. Lütfen dinleyin. Nereden öğreneceksin İslam'ı, hayatı? Bana mı bakacaksın, ona mı bakacaksın? Efendimiz'e bakacaksın. Kaynak. Adam bugün falanca kabilenin yaşam tarzını öğrenmek için acayip çiçek gibi en lüks dairesinden çıkıyor, oturuyor ormanda onlarla yatıyor, kalkıyor, yatıyor, kalkıyor. Şöyle yiyorlar, şöyle içiyorlar, böyle besleniyorlar, şuna dikkat ediyorlar. Sebep, ben bunu araştıracağım diyor, kaynağında görmem lazım. Kitaptan olmaz diyor. O bile. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam öğrenmek. Nereden öğreneceksin? Falanca hocadan, falanca hacıdan, falanca profesörden. Nereden öğreneceksin? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ondan öğrenemiyorsan zaten sana kimse öğretemez, bana da kimse gelmesin. Dinleyin. Çok önemli. Efendimiz buyuruyor ki sizler görmediniz. Çünkü bazen Cebrail aleyhisselam insan suretinde geldiğinde sahabi de görüyordu. İnsan suretinde geldiğinde Efendimizin arkadaşları görüyordu. Ama görünmeden Cebrail aleyhisselamın Efendimizin göreceği şekilde ancak o Nebi-i Zişan'ın nazarıyla görülmesiyle bilinen şeyler var. Arz edebiliyor muyum? Cebrail geldi tam hutbedeyken. Ya Resulallah, Allah Teala'dan bir dua, dualar getirdim. Ben bu duaları sana söyleyeceğim. Sen de amin diyeceksin. Tamam ya Cibril. Anne babası hayatta olduğu halde veya anne baba hayatta, ikisinden birisi, cennete giremeyenin burnu yerde sürünsün. Allah Teala duayı gönderiyor. Efendimiz amin mührü vuracak Efendimiz. Anne babası ikisi hayatta veya birisi hayatta olduğu halde bu hayattayken o çocuk, o evlat, onların çocuğu cennete giremezse burnu yerde sürünsün. Amin. Efendimiz amin diyor. İkinci basamağa çıktım.
Cebrail dedi ki, dikkat, Ramazan'a eriştiği halde o Ramazan'ın sonuna kadar cennete giremeyenin burnu yerde sürünsün. Hocam ama garanti değil. Bak ne anlatıyor burada? Dün ne anlattık? Sen hele cehennemlik halden çıkacağım, Allah'ın cennetlerine gideceğim diye iste bakalım. İstemeye tenezzül etme. Ondan sonra doğru mu yanlış mı eğri mi büğrü mü diye konuş. Al işte hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'a eriştiği halde cennete Ramazan'ın sonunda giremeyenin burnu yerde sürünsün. Ya Resulallah üçüncü kere amin dediniz ama beklediniz. Beklediniz. Uzun bir dua mı diye. Niye beklediniz? Efendimiz dikkat dinle. Efendimiz buyuruyor ki Cebrail aleyhisselam dedi ki Allah bu duaya amin demeni istiyor. Şu anda hiçbir şeyle meşgul olma. Yarım dakika yirmi iki saniye beni dinle. yirmi iki saniye. Senin ismin anıldığında ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem sana salatü selam etmeyenin burnu yerde sürünsün. Ben dedim ki Cebrail'e, yapma ya Cebrail. Benim yüzümden kimse eziyet çekmesin. Vallahi ya Resulallah, bu Allah'ın hakkı. Allah'ın senin üzerindeki hakkı, bu hususta Cenab-ı Hakk'a teslim olacaksın. Dedi, amin dedim diyor. Niye kötülüğümüzü istiyor? Biz niye azap görüyoruz? E, istemiyor ki. Annene babana iyilik ettiğinde sen iyi insan olmayacak mısın? Ramazana riayet ettiğinde sen kendi seni berbat eden nefsinin uşağı olmadan hür yaşamayacak mısın? İnsanlığı, ruhu, kalbi kimden öğreneceksin ruh terbiyesini? Söylesene bana. Bu hususta bir bilim adamı göster bana. Ruh bilimci. Mümkün değil. Bilim ölçülebilen, denenebilen fizik alemde geçerlidir. Ruh metafiziktir. Kimisi ona enerji diyor, kimisi bilmem ne diyor. Bak daha baştan cozutuyorlar. Sorsan enerji diyor, ruh mu yok diyor. Ruhuna kim terbiye edecek? O ruhun, onun aşina olduğu Allah'ın, Allah Allah Teala'nın güzelliklerini sana kim anlatacak? Resulullah anlatacak. O terbiyeden geçeceksin. O yüzden yine sen terbiye olacaksın. Kaybeden Allah ve Resulü olmayacak. Annenin babanın senden memnun olması seni çok mu üzecek? Ne kaybettirecek sana?
Ha, sapık sapık şeyler söyleyen anne baba olduğu halde bu anne babalığını başka şeye, her sene söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Yani şimdi bedduayla da bağlamış olalım. Çünkü ben bunu duydum, hala onun travmasını atlatamıyorum. Çocuğuna şöyle diyor anne. Daha henüz yirmi iki yaşındaymış. Çok erkenmiş namaz kılması. Çocuğuna bunu söylemiş, geldi bana söyledi. Annem dedi ki eğer namaz kılarsan sütüm sana haram olsun. Hakkım sana haram olsun demiş. Hak, bak hak. Hak, hak. Allah ismi. Hakkım sana haram olsun. Haram nereden geliyor? Hak literatürü. Din literatürü. Haram olsun. Hak, haram. Peki hocam şimdi bu beddua tutmaz mı? Tutmaz. O ne olmuş olur? Onu bu İslam fıtratı üzerine doğur, doğmasına vesile oldu. Allah ona güzel bir anne verdi. Kendi annesi ona sütünü haram etmemiş olsa bile bu sözde haksız olduğu için annesinden aldığı bir damla süt bile ona haram olur. Onun başına döner o beddua. Bunlar mühim şeyler. Ya yani at tut bir şey olmuyor diye. Adam Kur'an yakıyor, bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor mu zannediyorsun? Öyle acayip şeyler oluyor ki Allah muhafaza eylesin. O zaman şu var kıymetli dostlar. Ramazan'da cenneti kazanmakla alakalı başına gelmedi ki bu. Yap, düzelt şu anda kendini, tamam. Efendimizin ismini, hatta aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki cimri kimdir biliyor musunuz? Cimri, en cimri. Yani en cimri kimdir? Kimdir ya Resulallah? İsmim anılır da bir kere salatü selam okumaz diyor. Duyar diyor ismimi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Canım ama on kere söylüyor. on kere söyle. on kere söyle. Santraldeki memur abla açıyor. Buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Oradan bir bağ kuruyor, oradan bir vazife ediniyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sal- Ne oluyor yani? Ne, ne kadar? Kalori bile harcamazsın be. Kalori harcamazsın yani. O yüzden Efendimiz buyuruyor ki bu kadar kolay bir şeyi vermiyorsa cimridir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi kardeşlerim, hutbe mevzusu böyle. Hutbede Efendimizin söylediği Ramazan. Bak Ramazan'ı konuşuyoruz, anne baba hakkı konuşuyoruz. Değil mi? Senin hayatını konuşuyoruz, senin güzelliğini konuşuyoruz. Efendimizin muhabbetini konuşuyoruz ama neticede baktığımızda hep güzel insanı inşa eden bir Ramazan var.